Günümüzde yaşam, karmaşık, yoğun ve bütünleşik bir bilgi teknolojileri ortamında sürmektedir. Bu durum hayatı birçok alanda ve noktada kolaylaştırırken bir yandan da bu sistemlere bağımlı hale getirmiştir. Bu sistemlerde oluşabilecek bir aksama, kesinti veya bozulma tüm yaşamımızı altüst edecek noktaya gelmiştir. İletişim, ulaşım, sağlık, eğitim, endüstri, ticaret gibi neredeyse her şey ve doğal olarak tüm yaşamımız bilgi teknolojilerine bağlıdır. Bilgisayar donanımı, bilgisayar sistemine ilişkin fiziksel öğeler bütünüdür. Yazılım ise bilgi işleme amacıyla donanımın çeşitli bileşenlerinin işlevini sağlayan ve denetleyen her türdeki programlardan oluşur. Bilgisayar donanımı, bilgisayar yazılımı olmaksızın bir hiçtir. Bir donanım ancak iyi bir yazılım temelinde işlev görebilir ve yazılımıyla değer kazanır. Bu konular ile bağlantılı olarak kullanılacak anahtar kavramlar şunlardır. Uygulama yazılımı, sistem yazılımı, yığın işlem sistemi, çevrim içi işlem sistemi, veri tabanı yönetim sistemi. Bu programı izledikten sonra işletmelerde bilgi teknolojilerinin önemi nedir? İşletmelerde bilgi teknolojisi ortamında kullanılan bilgi işleme sistemleri nelerdir? Bilgi teknolojilerinin denetim ve iç kontrol açısından rolü ve önemi nedir sorularına yanıt bulabileceksiniz.
Bilgiyi yaratmaya, değiştirmeye, saklamaya, kullanmaya, çoğaltmaya, paylaştırmaya, geliştirmeye, bütünleşik ve etkileşimli hale getirmeye yönelik karmaşık yapının tümü bilgisayar temelinde işlev gören bilgi teknolojilerini oluşturur. Bu ortamda gerçekleştirilecek bir iç ya da dış denetim öncelikle anlamayla başlamalıdır. Çünkü işletme uygulamalarının birçoğu bilgi teknolojileri üzerinden yürütülmektedir. Bilgi teknolojilerine geçmeyen veya yapısı gereği bilgi teknolojileri dışında kalan faaliyetlerse bir şekilde bilgi teknolojilerini dikkate alarak veya ilişkilenerek yürütülmek durumundadır. Bilgisayar donanımı, bilgisayar sistemine ilişkin fiziksel öğeler bütünüdür. Bir donanım ancak iyi bir yazılım temelinde işlev görebilir ve yazılımıyla değer kazanır. Yazılım, bilgi işleme amacıyla donanımın çeşitli bileşenlerinin işlevini sağlayan ve denetleyen her türdeki programlardan oluşur. Donanıma yaşam veren yazılımdır. Belirli bir işi yerine getirmek üzere ayrıntılı komutlardan oluşan ve özel bir dille hazırlanan programlara ise bilgisayar programı denir. Yazılım programları iki ana grupta ele alınabilir. Uygulama yazılımı, sistem yazılımı. Uygulama yazılımı, kullanıcının özel uygulamalarına ilişkin gereksinimlerini karşılamak üzere hazırlanmış programlardır. Bir ücret ödemesini hesaplayarak bordrosunu hazırlayan bir program ve yine bir stok kontrol programı bu tür yazılımlara örnek olarak verilebilir.
Sistem yazılımı, uygulama programındaki komutları yorumlayarak bunları nasıl yürüteceğini donanıma söyleyen programlar dizisidir. Bir anlamda uygulama programlarının işlevi bu programlara bağlıdır. Sistem yazılımının en önemli yanını işletim sistemi oluşturur. Elektronik bilgi işleme veya bilgisayarla bilgi işleme sistemleri, yığın işlem sistemleri ve çevrimiçi sistemler olarak ikiye ayrılır. Yığın işlem benzer işlemlerin bir araya getirilmesi, gruplanması ve işlenmesidir. Bu ilişkilerin gruplanmasında sayı ve zaman rol oynar. Bir gün veya bir hafta boyunca biriktirilen belgelerin işlenmesi gibi. Yine belgelerin elli veya yüz gibi bir sayıya ulaşması ve ondan sonra işlenmesi de öngörülebilir. Bu belirleme işletmenin işlem yoğunluğuna göre yapılır. Satış faturalarının bir yığın haline getirilerek bilgisayara girilmesi, işlenecek belgelere örnek gösterilebilir. Çevrim içi işlem sistemi ise yığın işlem sisteminin tersine beklemeksizin ve veri biriktirmeksizin işlem yapılmasını öngörür. Bu yaklaşım işlemlerin bir çevrim içi terminalden doğrudan ana işlem birimine girilmesine dayanır. Çevrim içi donanım birimleri doğrudan ana işlem biriminin denetimi altında işlev görür. Çevrim içi sistemleri de iki farklı şekilde ele alınır. Çevrim içi yığın işlem, çevrim içi gerçek zamanlı işlem. Çevrim içi yığın işlemde veri bilgisayara doğrudan verilir ve daha sonra yani farklı bir zamanda işlenmek üzere elektronik olarak saklanır. Söz gelimi bir banka şube terminallerinden girilen tüm verileri alır ancak işlemez, saklar. Gün sonunda elektronik olarak saklanmış bu verileri ana işlem birimine geçerek ilgili ana kütükleri günler yani son haline getirir. Çevrim içi gerçek zamanlı işlemse verinin anında yani zaman farkı gözetmeksizin işlenmesi demektir. Gerçek zamanlı olarak nitelenmesinin nedeni de budur. Çevrim içi gerçek zamanlı işlemde kullanıcı bilgiyi beklemeksizin girer ve gereksindiği çıktıyı da anında alabilir. Bir diğer önemli uygulama olan veri tabanı uygulaması ise birbiriyle ilişkili kütüklerin birleştirilerek birbirinden bağımsız alanlarda ortaklaşa kullanımına olanak veren bir yapılanmadır. Veri tabanı uygulanması ile bir işletmeye ilişkin tüm bilgiler ortak kullanıma açık hale gelir. Veri tabanı uygulaması verilerin birden fazla yerde gereksizce saklanmasını önler, belirlenmiş olan bir konudaki tüm bilgileri kapsar, bilgilerin çelişmesini önleyerek tutarlılığı sağlar, disk belleğinde tasarruf sağlar, veriye erişimi hızlandırır, kullanıcının öğrenmesi kolaydır. İşletme uygulamalarının birçoğu bilgi teknolojileri üzerinden yürütülmektedir. Bilgi teknolojilerine geçmeyen veya yapısı gereği bunun dışında kalan faaliyetlerse bir şekilde bilgi teknolojilerini dikkate alarak veya ilişkilenerek yürütülmek durumundadır. İşletme, bilgi teknolojileri ortamında doğru ve güvenilir finansal tabloları zamanında elde etmek, tüm işletme sürecinin etkin ve verimli bir yapıda çalışmasını sağlamak ve işletme politika ve yordamlarına uygun bir faaliyet sürdürebilmek için sistemini kontrollerle metodolojik olarak örmeli ve sistematik biçimde işletmelidir. Bu kontrollerin belirtildiği biçimde oluşturulması ve yürütülmesi yönetimin görevidir.
Kontrollerin yerindeliği ve amaçlara uygunluğunu test etmek ve buna göre finansal tabloların güvenilirliği hakkında yargıya varmak da denetimin görevidir. Bilgi teknolojilerin yerine getirdiği karmaşık, ayrıntılı ve bütünleşik özellikteki görevleri konvansiyonel yaklaşım ve yöntemlerle kontrol etmek ve denetleyebilmek artık olanaklı görünmemektedir. Denetim faaliyetlerini ve finansal tablo denetimini bu ortamda kayıtların, belgelerin ve muhasebe işlemlerinin belirli bir düzeydeki incelemesi olarak belirlemek, denetimi sınırlamak ve yetersiz kılmaktan başka bir sonuç vermeyecektir. Oysa bilgi teknolojileri ortamında finansal tablo denetiminde bu amacı etkileyen diğer bilgi teknolojileri süreçlerinin de test edilmesi gerekmektedir. Bu durumda finansal tablo denetimini, bilgi teknolojilerinin finansal tablo üretimini gerçekleştirmek için gereksindiği ve kullandığı, yönetim bilgi sisteminin bütünleşik yapısında çok farklı ve çeşitli noktalarda yer alan, finansal ve operasyonel işletme süreçlerinin tümünü içeren, bilgi işleme uygulamalarının denetlenmesi olarak algılamak gerekir. Bilgi teknolojileri iç kontrolün etkinliğini düşlenebilenin ötesinde artırmıştır. Bu bir yandan olumlu bir gelişme olmakla birlikte özgül riskleri de beraberinde getirmektedir. Bu durum bağımsız dış denetime ve özellikle iç denetime yeni sorumluluklar yüklemekte ve onların rolünü büyük ölçüde artırmaktadır. Bir işletmenin kullandığı bilgi teknolojileri iç kontrolün beş bileşenini, işletmenin finansal raporlama, işlemler veya amaçların uygunluğu ve işletme fonksiyonunun veya işlem birimlerinin başarısıyla ilgili olarak etkiler. Bu bakımdan bilgi teknolojilerinin stratejik planlaması, iç kontrolün bileşenlerini dikkate alarak gerçekleştirilmelidir. Bilgi teknolojileri iç kontrolün oluşturulmasında, işleyişinde ve amaçlarına ulaşmasında temel bir rol oynar. Sistemi birçok noktadan teknolojik bir ağ olarak sarar ve sistemin hem içsel hem de çevresel oluşumunun tümünde bu teknolojik yapının öngörülmesini zorunlu kılar.
Denetçi, finansal raporlama hedeflerini etkileyen bilgi teknolojileri kontrollerini tanımlamalıdır. Denetimin nesnelliği ve etkinliği, denetimin planlanmasında ve denetim yordamlarında bilgi teknolojilerini ve bu bağlamdaki iç kontrolü gerekli her noktada içeren bir yaklaşımın oluşturulması ve yerleştirilmesiyle olanaklıdır. Bilgi teknolojileri iç kontrolünün etkinliğini çok arttırmıştır. Bu durum olumlu bir gelişme olmakla birlikte bazı riskler taşır. Bu bağlamda bağımsız dış denetime ve özellikle iç denetime yeni sorumluluklar yüklenmiş ve onların rolü büyük ölçüde artmıştır. Bilgi teknolojileri iç kontrolün oluşturulmasında, işleyişinde ve amaçlarına ulaşmasında temel bir rol oynar. Sistemi birçok noktadan teknolojik bir ağ olarak sarar ve sistemin hem içsel hem de çevresel oluşumunun tümünde bu teknolojik yapının öngörülmesini zorunlu kılar. Denetçinin bilgi teknolojileri iç kontrol ilişkisini çok iyi kavrayan bir anlayışla iç kontrolün yapısını, bilgisayardaki kontrol noktalarının varlığı ve güvenilirliliği açısından incelemesi ve değerlendirmesi gerekir. Bu programı izledikten sonra işletmelerde bilgi teknolojilerinin önemi nedir? İşletmelerde bilgi teknolojisi ortamında kullanılan bilgi işleme sistemleri nelerdir? Bilgi teknolojilerinin denetim ve iç kontrol açısından rolü ve önemi nedir sorularına yanıt bulabileceksiniz. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi, denetim ders kitabının beşinci ünitesinde yer almaktadır.